Merhaba arkadaşlar. Bugün elektrikli araba kullanmakla ilgili ilk 2 ayda yaşadıklarımı paylaşacağım size. İlk olarak arabamdan bahsederek başlayayım. Arabam 2024 Peugeot e-308. 51 kWh pili olan, yaklaşık 420 kilometre gibi bir menzili veren bir elektrikli araç. Şimdi ilk başta tabii ki en önemli şey, herkes bu elektrikli arabaları alırken evinden şarj etmeyi düşünüyor. Benim maalesef bulunduğum site buna izin vermediği için şu anda o şarjı da evimden şarj edemiyorum. Kısa sürede inşallah bunu da yapacağım. Bunun handikapını yaşadığımı çok söyleyemem maliyet dışında. Benim arabam şu anda, arabayı genel olarak ben 80-20 aralığında kullanmaya çalışıyorum pil sağlığı açısından. Tabii ki arada %40 iken de şarj ettiğim, gittiğim yerde şarj varsa şarj ediyorum. Ama 80'in üstüne çıkmadan ve 20'nin altına inmeden, %20'nin altına inmeden kullanmaya çalışıyorum. Bu şekilde kullandığımda bana şehir içi yaklaşık 250-300 kilometre gibi bir menzil veriyor. Sonuçta pilin yaklaşık %40'ını kullanmadığımız için menzilimiz, yani kullandığım menzil bu kadar. Gerçekte ortalama tüketimim 14-15 kW civarında. Hani kısa bir matematik hesabıyla şehir içinde bu şekilde kullanarak 350-400 kilometreyi rahat sıfırdan 100'e bulabilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim, ben hani çok dikkatli kullanmıyorum. Yani eko modu kullanmıyorum. Genelde normal modda kullanıyorum. Kullandığım mesafede çok fazla yokuş var. Kısa mesafe olduğu için tüketim şey oluyor. Yani şöyle anlatayım size. Mesela ben Çekmeköy'de oturuyorum. Bağdat Caddesi civarına gittiğimiz zaman, sıkışık trafiğe girdiğimiz zaman 10-11 kW'ları çok rahat görebiliyoruz arabayla. Ama tabii ki genelde yokuş iniş çıkış ya da açık yolda kullandığınızda bu ortalamalar biraz artıyor. Bu tamamen sizin kullanımınızla alakalı. Yani elektrikli araba forumlarında bu muhabbet çok dönüyor. Yani sizin kullandığınız güzergaha göre 10, yani benim araba için söz ediyorum, 15-16 kW'lar da tüketebilirsiniz. Ama tamamen mesela ben her gün buradan Bağdat Caddesi'ne gidip gelsem ortalamam 11-12 kW'lara düşüyor. Hele bir de trafiğe girdiğinizde rejenerasyonu kullanırsanız gerçekten ortalamanızı çok aşağı çekebilirsiniz. Benim tabii ki buradaki en önemli handikapım evimde şu anda şarj edememem. Ama evde şarj etmek tabii ki bir artı sağlıyor, bir rahatlık sağlıyor. Ama benzin almaktan çok da büyük bir farkı olduğunu söyleyemem. Şöyle bir farkı var. Mesela ben burada markete gittiğimde Gittiğim marketin orada DC istasyon var. Zaten market alışverişi yapana kadar 15-20 dakikada, yani 25 dakikada falan 20'den 80'e doluyor araba. Ortalama aldığım şarj hızları hızlı istasyonlarda genelde şu ana kadar eŞarj Trugo kullandım. Bunları kullandım. Bunlar da benim arabam zaten 100 kW'ya kadar izin veriyor hız olarak. Yani 80, 70, yani 60'ı net alabiliyorum 60 kW'ya. 60 ile 80 kW arasında. 60 kW aldığımda bile ben arabanın zaten %60'lık pili bir ömrünü kullanıyorum. Pil bölümünü kullanıyorum. Yani bu da 30 kW'ya denk geliyor. Yani 30 kW ile ben işte 200-250 kilometre yapıyorum. Tabii ki bu biraz daha aşağı iniyor. %15 oluyor. Yani bir 35 kW şarj almak istesem 70 kW hızda zaten yarım saatte doluyor. Bunun dışında mesela bazı AVM'lerde AC şarj imkanı da var. Pilin sağlığı açısından da arada AVM'lerde işim olduğunda AC şarjı kullanıyorum. AC şarjı hem maliyetim düşüyor hem de zaten orada alışveriş merkezine gitmişim, markete gitmişim, şarja takıyorum. Orada bir hani yarım saatte 5-6 kW bile de olsa o benim için bir artı olarak görüyorum. Yani hani sonuçta park yeri bazen zaten şöyle bir avantajı da oluyor istasyonlarda. Yani kalabalık zamanlarda giderseniz tabii ki art niyetli insanların park ettiği de bazen başımıza geliyor ama insanlar şarj yeri ararken siz istasyonun <laughs> yanına gidip en rahat yere, yani uzak da olsa daha doğrusu park yeri arama derdi olmadan hem aracınızı park ediyorsunuz hem de şarj ediyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Dolayısıyla 80-20 aralığını kullanarak bu arabayla 250 kilometre, hadi biraz daha yani 300 kilometre rahat menziliniz var. Çünkü 30 kW'ya denk geliyor. Pardon, 300 kilometre rahat menziliniz var. Yanlış oldu. 200 kilometre rahat menziliniz var. Biraz dikkatli kullanırsanız 250-300 kilometre arası bir menzil veriyor size. İşte 80-20 derken tabii ki o kadar hesaplamıyorum çoğu milimetrik olarak. Yani arabayı doldurduğumda 85 oluyor. Zaten eve gelince 80 olmuş oluyor mesela. Ya da işte oraya gidene kadar şarjım biraz daha düşmüş oluyor. 15'te başlıyorum, 80'e dolduruyorum gibi düşünün. Ben kısaca işin özü 200-250 kilometrede bir arabayı şarj ediyorum ve bu şarjlar beni yormuyor. Hani en kötü bir yere gitmediğimde genelde otomobil firmalarında çok fazla var bu. Yani yetkili bayilerde. Mesela benim burada karşıda bir arabanın bayisinde var. Duruyorum orada, şarja takıyorum. Bir 15 dakika içeri showroom'a girip araba bakıyorum, geri geliyor. Bazen hiç şey yapmıyorum. Yani 15-20 dakikada dolduğu için çok büyük bir vakit farkı olmuyor. Tabii ki bir vakit farkı oluyor. Yani hani veya şöyle söyleyeyim. Benzinci Trugolar genelde Shell'lerle anlaşmalı. Bizim buradaki Shell'de Trugo var.
Gidiyorum, benzinciden bir şey alacağım zaman ya da yolumun üstündeyse giriyorum. İçeriden işte içecek, yiyecek, atıştırmalık alırken 10-15 dakikada arabam şarj oluyor. Dolayısıyla büyük bir sıkıntı çekmedim. Benim hani menzil ve şarj konusunda bir problemim olmadı. Bunun dışında elektrikli arabanın artısı, benim arabam 156 beygir. Bu ve elektrikli arabalardaki gaz tepkimesi çok farklı. Yani benzinli arabadan elektrikliye geçince bu farkı gerçekten hissediyorsunuz. Araba yani yokuşlarda veya şeyde torku da yüksek olduğu için gaza bastığınız anda tepkiyi alıyorsunuz. Benzinli arabadaki gecikme, vites düşürme gibi şeyler olmadığı için arabanın performansı gerçekten üst düzey. Yani benzinli 1.2 turbo 308 ile kıyaslasanız belki ilk kalkış anında çok büyük bir fark yok. Çünkü araba çok ağır. Yani 1700 kilo yaklaşık. Ama ara hızlanmalarda gerçekten elektrikli arabayla yarışabilmesi mümkün değil. Yani şey olarak baktığınızda. Ben zaten genelde normal modda kullanıyorum. Spor modda kullandığınızda araba çok daha hızlı tepki veriyor. Yani hatta arabanın içindekiler rahatsız oluyor bu hızdan, yani ani hızlanmalardan. Onun için normal modda ya da eco modda gayet konforlu bir şekilde gidebiliyorsunuz. Arabada hiç ses yok. Motor sesi olmaması, bazı sesleri size belli arabalar için bunu söylüyorlar ama ben kendi arabam için söylüyorum. Peugeot E308'de yani trim sesi ve lastik sesi gerçekten az. Sürtünme katsayısı iyi olduğu için araba çok verimli. Yani genelde kıyasladığımda denk arabalar, Opel Astra'nın elektriklisi var, Megane var ya da Togg diyebilirsiniz, benzer yakın fiyat şeylerindeler, yani mertebelerindeler şu an için. Bunların hepsi Peugeot'dan KVA olarak fazla tüketiyorlar. Yani Peugeot'un yaklaşık 100 kilometrede bir KVA falan gibi bir farkı oluyor. Ha, tabii ki diğerlerinde farklı artıları var. Mesela Megane'la çok kıyaslanan bir arabaydı zamanında. Megane'da 60 kW pil var tabii ki. Daha büyük bir pil var. Ama menzilleri çok farklı değil. Çünkü Megane'ın pili yaklaşık %10 daha pahalı. Peugeot'da ondan %10 daha az tüketmesinin bir artısı var. Yani Peugeot'da ısı pompası olması, özellikle Mart ayında aldım ben arabayı. İlk başlarda hava soğukken menzil farkı çok fazla olmuyor. Yani menzil hava ısındıkça tabii ki artıyor ama soğukta da Peugeot çok fazla bir kayıp yaşamadı benim gördüğüm. Bir %10'luk bir fark var ama yani hani havalarla ilgili bir %10 tüketim, ama bu zaten benzinli arabada da var. İnsanlar bunu unutuyor. Özellikle kısa mesafe kullanıyorsanız, yani motor ısınana kadar fazla enerji harcadığı için Daha doğrusu fazla tüketim yaptığı için kış şartlarında dikkat ederseniz benzinli veya içten yanmalı diyeyim dizel arabalarınızda da tüketimin kış aylarında daha fazla olduğunu fark edersiniz. Ha, benzinli arabada ısı pompası olmayan arabalarda bu fark daha fazla oluyor. Yani %30'lara kadar fark ettiği söyleniyor ama ısı pompalı arabalarda bu kadar büyük bir, en azından Peugeot'da böyle bir büyük bir fark yok. Araba çok konforlu dediğim gibi. Sürüş konforu çok iyi. Buradaki tek ayrıntı sizin şarj etme rutininizin nasıl olacağı. Eğer evinizde şarj imkanınız varsa zaten ben minimumları söyleyerek söylüyorum. 2 kW, yani 2,5 kW'lık ya da 3 kW, 3,5 kW'lık bir hızla bile şarj etseniz arabayı. Arabayı 3,5 kW olduğunu varsayalım. Yani bir gecede 30 kW çok rahat şarj edebiliyorsunuz. Bu da zaten 20'den 80'e denk geliyor. Yani büyük bir vakit kaybı ya da hızlı bir şarj istasyonuna ihtiyacınız yok evinizde varsa. Ha, evinizde şarj edemiyorsanız tabii ki bu önemli. Hani hızlı şarj olanağı olan bir yer arıyorsunuz. Çünkü sonuçta ben mesela benim arabam 11 kW ile AC ile alabiliyor. AC bir şarj noktasında arabayı şarj etmek istesem 20'den 80'e çıkartmam 3 saat. Bu tabii ki uzun bir süre. Ha, Megane'ın ikonik paketleri mesela bazı arabalar 22 kW'ya izin veriyorlar. Bu açıkçası büyük bir avantaj 22 kW. Ama bazı arabalarda mesela Megane'ın Tekno paketinde 7,5 kW'ya kadar veriyor. Benim 3 saatim onun yaklaşık 4 saati oluyor. O daha da yavaş oluyor. Ama AC şarjları bir ben sadece gittiğim yerde varsa hani arabayı bir gün iki gün daha geç şarj etmek amaçlı kullanıyorum yani. Ve dediğim gibi pil sağlığı bozulmasın diye arada AC ile de şarj etmeye çalışıyorum ki sırf DC'yi kullanmayayım diye. Ama ben aşırı kilometre yapmadığım için dediğim gibi benim çok büyük bir sıkıntım olmuyor. Ama siz her gün 200 kilometre, yani 100 git 100 gel bir yol yapıyorsanız burada şunu hesaplamanız lazım. 200 kilometrede yaklaşık 30 kW, maksimumda 30 kW güç harcayacaksınız. Eğer DC şarjla şarj etmek istiyorsanız, yani ben diyorum 60-80 arası hızları aldım. Genel olarak baktığımda bu böyle. Hani ortalama bu. Çünkü her istasyon vaat ettiği hızı da veremiyor maalesef. Bu demek oluyor ki günde 200 kilometre yolunuz var.